Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün e, Nus gireceğiz. Ben sabahtan beri yani deli gibi uğraşmıştım. Aslında bir gün, yani bir iki gün uğraştım. Şu Leon kastıklı bir videom vardı. İ- iki gün. İlk önce atmıştım. İki gündür uğraşıyorum. Uğraşmıyorum, uğraşmıyorum aslında. Zaten bir oyuna girdiğinde <clears throat> tak diye yüz otuz beş falan kupa alıyorum. Bunun sayesinde Leon otuz beş rütbe yaptım. Bakın. Bu benim ilk Leon'daki otuz beş rütbe. Evet, biraz Leon'a oyun kasacağız bugün. Bu çok uzun bir video olmayacak çünkü yani yani on dört dakikalık video yapabiliyor. on dört dakikadan az bir video falan. on dört dakika olmuyor abi. O sıkıntı. Neyse. Yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme geldi. Şu Bibi'yi ben bir gıcık kaptım. Bibi kardeşim. Gel lan misin? Oha. Ben o taklidi biliyorum. Aslında galiba şeyden hata verdi galiba, oyun çıktı. Oh yeah. Tamam. Abi yalnız bu en sevdiğim kostüm oldu. Arkadaşım Yiğit de Leon'u çok seviyordu. Ee, hop. Şöyle bir attım Leon kostümünü.
Invisibility.
Yes. Aha aha. Hayır ya. Neyse. Şimdi gel. Evet arkadaşlar, şey, siz yani şu an Griff'i çok görmemişsinizdir. Yani çünkü daha oyuna gelmedi. Evet şimdi bu şimdi destansı ücretsiz verilecek bir tabii bir tane kazanırsınız. Mücadele. Ve hiç kazanamayacağım için oyunu burada oynuyorum. <laughs> Konuşmam. Okey. Ee, aslında şeyde görmüş olduğunuz gibi bu çok seri bir video oldu. Ben çok beklemiyordum. Daha güzel yani atış mekaniğini böyle beklemiyordum ama ben kesin ilk iken bir tane YouTuber'da izlemiştim, adını vermeyeyim. Çünkü bak şimdi bir şey olmuş. Bir şey olur. Hop. Şöyle atayım, şöyle atayım, şöyle atayım. Bakın, bakın görmüş olduğunuz gibi ama ben onu görmedim. Ben başka şeylerle ilgileniyordum, onu görmedim ya. Yazık oldu. Karakteri ben çok beğendim. Yani bazıları sevdim de bazıları daha sevdim çünkü çok yani şey bir karakter. O da çok uygun karakter neyse. Crow alabilirse herkes var abi. Ben Crow benim favorim çünkü. Eğer Crow olursa yine favorim. Oha, Crow aldı ve ve ölmedi. Artık benim favori karakterim. Mesela özelliğim çıkmazdı. O yüzden artık benim favori karakterim. Neydi bu karakter? Abi nasıl? Ay bunun kupam düşüyor. Çok kötü düşüyor. Neyse. Şimdi ben de dur arkadaşlar, bu video çok kısa sürecek. O yüzden biraz Tamam. Buraya girelim. Oyunu bitirelim abi. Şu videoyu bitirelim. En fazla on dakikalık video yapabiliyorum çünkü. on dört dakika falan çok iyi. Şöyle. Sen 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 kime bakıyorsun abi? Vere gider. Abi bu, bu sözde güzel bir maç olacak ya. Ölüm güzel animasyon ya. altı bin kupa düştüm. yedi bin tıp ne ara düştüm. Dur. Jess Bine. on dakikalık video yapmaya, yapmaya çalışacağım abicim. Evet. Hemen ortaya yapalım abi, bu karakter aldıysanız bu karakter çünkü bakın bu, bu ben biliyorsun stratejik oynayın. Çok ya bu çok stratejik ötesi bir şey. Allah diyebilirsiniz. Adam kaybediyor. Bir, bir yerde Mortis oynayalım. Hadi. Bir yerde Mortis var. Sonra bir tane daha karakter oynarız ve bitirebiliriz. Biter video. Gidi gidi Mortis. Abi var yenilirsem çok dibe batarım ya. Dibe batarım yani. Böyle düşünsenize altı yani yedi bin yüz kupaydım. Geri kaç? Ay ben yanlış güzel aksesuar almışım. Hayır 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 hayır. Şuradan şuradan. Ah, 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 hayır. Come here, come here. Ya ben böyle bir şey görmedim abi. Dibe battım şu an. Ama şimdi şimdi gelsinler bakalım. Asitli göllerde bir ay oynayalım. Asitli göller, asitli göller, asitli göller. Galiba burası asit gölü. Gel lan Leon. Sen ne büyüksün, ben de senden daha güçlüyüm. Evet, bugün ikinci videom. Aslında başka bir video yapacaktım da Roblox ilgili. Bakalım bakalım. Bakalım. Akşam da iyi bir tane video hazırlık yapacağım. Yapabilirsem belki yapmam. Akşam yaparım ya. Ah, ne oldu? Yapabilir miyim? Buraya, bunun buraya gelmesi lazım ama ya. O surf, surf çıkar. Come in, why? Yeni aksi, aksi çok kötü. Ah, yanıyorum. Yanıyorsun Fuat abi. Abi var ya şu çok karakter çok gıcık. Gel lan.
Tam yenecektim. Neyse.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi bir de bazı oynayacağız, bu video bitiyor.
To the rescue! Time to make a splash!
Abi video da bitmeyecek miydi? Şeyleri aldım, emojilere. Nasıl bir brawler'mış kendisi.
Make a splash!
Bir kere şu şey çizgide ters yaparsak. Hı, sen geldin mi?
To the rescue!
Gel lan aksın. Ne oldu kardeş? Atar gider mi tercih? Atarlı giderli ne oldu? Ah ah ah. Abi benim bu aks aks aksiyon ne aksiyonum benim bu şeyi süper vuruş iyi değerlendir, Allah kahretsin. Ya normal gitme. Onu gitmeye gerek yok. Tam buna da gitmeye gerek yokmuş. Okey, şurada bir brown var. Şöyle bir Oğlum hepinizi yeneceğim lan. Bir gün hepinizden güçlü olacağım abicim. Burası gel lan. Evet. Bugün bu kadar. Dakika, sekiz dakika oldu. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer yani videoyu beğen, beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanalıma abone olmayı ve arkadaşıma mesajı da abone olmayı unutmayın. Aman abone olup like yapmayı unutmayın. Bu yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. O zaman görüşmek üzere.
Check out my head. Time for trouble.
Bye.
Bullet storm!
Abi bir de şunları gösterecektim ya.
Brawn and beauty.
Aa dur, koltuğa hani bir şey gelmişti.
Let's do this.
İşte bundan gelmişti. Koltuktan kaldırıldı mı? Ha, buradaymış.
Oh, that's gotta hurt.
Pero Porteno Colt. Adı bunu.
Check out my headshot.
Bunun adı River Plate Colt.
Bullet storm!
Bunun adı A T L nokta Neslan National Colt.
Brawn and beauty.
Kulüp America Colt. Bunun şeyi de yapmışlar. Bakın şöyle şöyle. Böyle bazı şeyleri şey yapmışlar. Mesela bak Mortis var ya.
Your soul is mine.
Mortis Colt'dan normal Mortis gelmiş, bakın böyle şeyler var.
Your soul is mine. Creatures of the night, I bring you the gift of darkness.
Forza Colt falan Mortis falan Tamam. Bugün için bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.